Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Aksaray'dayım. Sizlere bir sürprizim var. Şimdi ana kameramı çevirip ilkokul öğretmenimle röportaj yapıyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a çok şükür çok iyiyim.
Güzelyurt'ta hangi dönemde öğretmenlik yaptınız hocam?
bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında on üç yıl öğretmenlik yaptım.
on üç yıl içerisinde Güzelyurt'taki duygularınızdan bir anı var mı?
Anı olaraktan Güzelyurt e, hanımımın memleketi. E, Güzelyurt'ta çocuklarım orada büyüdü. Hanımın memleketi olduğundan dolayı çok e, orada bulunan kişilerle arkadaşlığımız, muhabbetimiz var. E, unutamıyoruz. Güzelyurt havası yönüyle temiz bir yer. E, Güzelyurt e, tarihi bakımdan güzel bir yer. E, Güzelyurt çok sevilen ve milletin görmesini istediğim bir yer. E, Daha ne diyeyim? Güzelyurt e, turistik bir yer. Kapadokya'nın bir bölgesidir. Evet.
Teşekkür ederim hocam. Hocam arkanızda bulunan Ulu Cami'nin geçmişinden bahseder misiniz?
Evet. Ulu Cami bin iki yüz küsur yıllarında Karamanoğulları tarafından yaptırılmıştır. Ee, Ulu Cami manevi bakımından çok değerli bir yerdir. İnsan Ulu Cami'de namaz kıldığı zaman huzur içinde bir namaz kılıyor. Onun için bütün vatandaşlarımız Ulu Cami'de huzur içinde namaz kılmak için buraya gelip namazlarını kılıyorlar. Ee, güzel bir tarihi eser. Buna sahip çıkalım, bunu korumaya çalışalım.
Teşekkür hocam. Allah razı olsun. Görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, şu an Ulu Cami'nin o muhteşem güzel süslemelerinin yanındayım. Mustafa hocamla röportaj yaptık. O artık eve gitti arkadaşlar. Bakın muhteşem güzelliğiyle Selçuklu mimarisi, kapı girişinde tarihi bir halı var arkadaşlar. Üzerinde de muhteşem süslü bir taş mimarisi var arkadaşlar. Süslemeleri şuradan daha detaylı alacağım. Bakın. En üst kısmındaki süsleme biraz daha şekilli ve detaylı arkadaşlar. Gelin biraz da içeriye girelim. Kapı girişi buradan bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Ulu Cami'nin içerisindeyim. Fil ayaklarının bağlantı noktalarını görün. Muhteşem güzelliği var arkadaşlar. Şu an Buradaki kemer sistemi muhteşem arkadaşlar. iki, dört tane fil ayağı bu sırada var arkadaşlar. Şimdi buradan diğer fil ayaklarının olduğu bölgeye geçit yapıyorum. Bakın. Burada da dört tane var. Şimdi burada da dört tane var. Yaklaşık dört, dörder ayaktan oluşuyor fil ayağı. Bunun üzerine kemer hutbeyi tutturmuşlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört tane de aynı bu yıldız şeklindeki kemer hutbesi var arkadaşlar. Şimdi buradaki hutbenin şekli daha bir güzel. Burası imamın durduğu nokta olduğu için burada süslemenin ayrı bir güzelliği var arkadaşlar. Bakın. Aynı zamanda şimdi yukarıdaki kemer hutbesinde küçük fırın taşları diyeyim artık, o fırın tuğlasından yapılmış, küçük küçük fırın tuğlasından yapılmış kemerler var arkadaşlar. Cuma hutbesine çıkılan ahşap ve çok güzel süslemeli. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi üst katındaki bölme noktasında da var aynı şekilde. Tabi o kısımdaki e, fil ayakları dördüncü, beşinci aslında fil ayağı olarak geçiyor. Orası da bayanlar bölümüne ayrılmış. Buradaki taşların şekilleri, mimarisi farklı arkadaşlar. İkinci kat olarak yapılmış. Yalnız burada e, yaklaşık iki, dört, dört çarpı dört, yirmi dört fil ayağından oluşan camimiz arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci kapı olaraktan kullanılan nokta arkadaşlar burası da. Ana kapı çarşı bölümüne bakıyor. İkinci bir kapısı da buradan. Aynı şekilde üst kattaki bayanlar bölümü buradan basamaklarla çıkılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Hayır Çarşısı'nda İ H bölümündeyiz. Şenol Bey'le. Buyurun Şenol Bey.
Ee, İ H İnsani Yardım Vakfımız bin dokuz yüz doksan iki doksan üçlü yıllarda Bosna Savaşı'nda e, ilk adımları kurulma yönünde ilk adımları atılan bir e, hayır kuruluşu, bir vakıftır. E, ilk başlangıçta Bosna'daki mazlumlara yardım maksadıyla e, atılan bu adım daha sonrasında bir vakıf şekline dönüşmüş. Bugün dünyanın yüz otuzdan fazla ülkesinde insani yardım çalışmaları yürüten bir e, teşkilata dönüşmüştür. bin dokuz yüz, iki bin on dört yılından beri Aksaray'da biz e, İ H İnsani Yardım e, Derneğimizi kurduk. Kurumsal olarak, teşkilatlı olarak iki bin on dört yılından beri Aksaray'ımızda da insani yardım çalışmalarına devam ediyoruz. E, İ H'mızın dünya genelinde ve e, Türkiye özelinde, Aksaray özelinde yaptığı hizmetlerden bahsedecek olursak, e, vakfımız e, mazlum, mağdur, ihtiyaç sahibi, savaş ya da başka şekilde zor duruma düşmüş, elinden tutulması gereken duruma gelmiş insanların elinden tutmayı hedefler. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın tüm insanlığa, tüm insanları mazlum olduğu e, takdirde gözetir ve bu yardımları onlara ulaştırmaya çalışır. Biz bu noktada herhangi bir ayrım yapmıyoruz. E, bu yaptığımız çalışmaları ana başlıklarla ifade edecek olursak, öncelikle açlığın, kıtlığın hüküm sürdüğü coğrafyalarda gıda madde, maddeleri desteğinde bulunuyoruz. Bunların yanında su kıtlığı yaşanan özellikle Afrika ülkelerinde su kuyuları açtırıyoruz. Su kuyusu projelerimiz var. Yine Afrika ülkelerinin birçoğunda bizde çok basit bir ameliyat olan katarakt ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Çünkü bu bölgelerde yetersiz beslenme, sağlıksız su, ayrıca güneş ışınlarıyla alakalı bir durum ve beraberinde sürekli kum fırtınası, toz fırtınası gibi sebeplerle gözler çok olumsuz etkilere maruz kalabiliyor ve bunun neticesinde de bizde sadece yaşlılarda görülen bir rahatsızlık gibi olan katarakt orada küçük çocuklarda bile görülebiliyor. Şu anda biz oradaki çocuklarımızın annelerini görmesini sağlayacak bir şey yapıyoruz, hizmet yapıyoruz. Bu çok önemli. Yani e, elbette su, bir su kuyusu açıp insanlara e, su, temiz su ulaştırmak, sağlıklı su ulaştırmak çok önemli ama bir çocuğun annesini, çevresini, yeşilliği görmesini sağlamak gerçekten büyük bir hayır olarak e, görüyoruz, düşünüyoruz. Bunlarla birlikte Ramazan ve kurban e, çalışmalarımız var. Ramazan'da ihtiyaç sahibi ailelerimize gıda paketleri ulaştırırken e, yetim çocuklarımızı da e, unutmuyoruz. on beş Ramazan, Ramazan Dünya Yetimler Günü ilan edildi. iki bin on dörtlü yıllarda İHA'nın Önerisiyle İslam İşbirliği tarafından, İslam, İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü ilan edildi. Biz bugün de yetimlere yönelik farkındalık, duyarlılık, bilinç, bilgi uyandırmak için toplumda farklı etkinlikler yapıyoruz. Örneğin e, geçtiğimiz yıllarda pandemiden dolayı yapılamadı ama ondan önceki yıllarda çocuklarımızla birlikte Luna Park eğlencesi yapıyorduk. E, ardından da genellikle belediyelerimizin destekleriyle yetimlerimize iftar programı veriyor. Ardından çocuklarımızı hediyelerle e, mutlu etmeye çalışıyorduk. Biz yine bayram öncesinde e, yetim çocuklarımızın tamamına bayramlık e, alıyoruz. Bayramlıklarla sevindiriyoruz yetimlerimizi. Yetim projemiz var. E, bugün dünyanın farklı ülkelerinde, Türkiye'de dahil olmak üzere yüz otuz beş bin e, civarında e, yetim çocuğumuzu e, farklı şekillerde destekliyoruz. Bunu Aksaray özeline indirgeyecek olursak, Aksaray'da şu anda iki yüz yetmiş altı çocuğumuza her ay düzenli olarak dört yüz lira burs veriyoruz. iki yüz yetmiş altı çocuğumuza her ay düzenli olarak dört yüz lira bursumuz devam ediyor. Bunlar tabii kendiliğimizden yaptığımız, cebimizden çıkardığımız şeyler, şeyler değil elbette. Hayırsever, kadirşinas insanlarımızın, halkımızın bize verdiği desteklerle. Hayırsever, biz köprü vazifesi görüyoruz burada bir anlamda. İhtiyaç sahibiyle e, hali vakti yerinde olan, e, destek verebilecek ailelere e, buluşturmuş, böylelikle o yardımları onlara aktarmış oluyoruz.
Evet. Teşekkür ederim. Allah razı olsun verdiğiniz hizmetlerden dolayı.
Amin.
Bir şeyler daha katmak ister misiniz?
Evet. Kermesle ilgili birkaç şey söyleyeyim.
Evet.
Evet. E, şu an iç, e, içinde bulunduğumuz bu çadırda e, hayır çarşımız, işte e, son dönemde yaşadığımız bir asrın felaketi olarak anılan e, deprem felaketi vardı. Buradan elde edilen, bu hayır çarşısında elde edilen gelirlerine gerek deprem bölgesindeki gerekse il içindeki ihtiyaç sahibi ailelerimize destek vereceğiz. Kas, e, ihtiyaçlarını giderme yönünde e, gide, gelirleri, buradan elde edecek gelirleri, gelirleri değerlendireceğiz inşallah. E, ama hiçbir zaman umutsuzluk yok. Aksaray'ımızda çok sayıda depremzede aileler var.
Evet.
E, kışın sonu bahardır. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Ümitsizlik hiçbir zaman yok diyoruz. Hep umut var oluyoruz. Ümidimiz var olması gerektiğini söylüyoruz. Onların yanında olduğumuzu hissettirmek çok önemli. Belki verdiğimiz maddi bir desteğin ötesinde onların yanında olduğunu hissettirmemiz çok onlar için hayati önem taşıyor. Biz acılar dinine kadar onların yanında olacağız. Buradaki bu hayır çarşımız bugün itibariyle çarşamba günü akşam itibariyle sona ermiş olur. Teşekkür ediyorum.
Ben size te- teşekkür ediyorum. Allah razı olsun verdiğiniz hizmetlerden dolayı.
Amin.
Evet arkadaşlar, günün sonunda Ulu Cami'den manzaralar böyle. Allah razı olsun izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Başka videolara görüşürüz inşallah.